Ben kendi beynimi kapatıyorum. Nasıl olsa yapay zeka var. Sevgilime ne alayım sorusunu yapay zekaya sorup sorgusuz sualsiz almamalısınız. Her zaman önce kendi zekanızı keskin tutmanız lazım. Avucumuzun içindeki bir teknolojiyi çok kötü kullanarak daha da cahilleştiğimiz tecrübeler bugünlerde yaşıyorum. Çok iyi niyetli bir şekilde de bunu şu şekilde paylaşmış. Ben bu kalemliği Süleyman Gürdal'la birlikte çalışarak tasarladım. ChatGPT'ye ne yazayım diye sordum, böyle yaz dedi. Yapay zekada yapıştırmış tasarladığım bu kalem kutusunu in collaboration with Süleyman Gürdal falan filan. Yapay zekadan akıl alarak suç işlerseniz ChatGPT hapse girmez arkadaşlar. Bir aracı doğru şekilde kullanıp bunu gerçek bir faydaya çevirecek olan bizleriz. Bilgisayar kullanmayı bilmeyen hemen hemen kimse kalmayacak. Hiç cahil insan kalmayacak. Bunları herkes kavrayacak diye ben seviniyordum. Akıllı telefonları Instagram'da fotoğraf bakmak için kullandık. 2-3 kere o kadar basit yanlışlar yaptı ki yapay zeka. Her aracın güçlü ve zayıf olduğu yönleri var. Toplumsal çürüme, burada yaşlılardan başlıyorum anlatmaya. Bir büyüğünü gördüğünde yer vermemesini bir gencin çok büyük nezaketsizlik olarak değerlendiririm. Ama bana yer vereceksin diye talep edip yer verildiğinde de zaten vermelisin deyip teşekkür etmeyen bir tavırda olmak, bu da başka bir nezaketsizlik dedim. Oradaki yaşlı erkekler homurdanmaya başladı. Bunlar dedi oturarak bizim yerlerimizi gasp ediyorlar dedi. Kendisine zimmetli zannediyor. Bakın gencecik çocuk. Gözümün içine baka baka arkadaşlar. Beyefendi dedi o ayarlar yapılamaz dedi. O ayarlar yapılabilir dedim. Hani ben yapamıyorum dersen kabul ederim. Biz buradaki sistemimizde yapamıyoruz dersen kabul ederim. Ama o ayarlar yapılamaz dersen kabul etmem. Genç arkadaşlarım, bunu da size söylüyorum. Bir gün birisi karşınıza gelip arkadaşım yanlış biliyorsun dediğinde şüpheye düşmeniz gerekiyor. Bu arkadaşlar yenilmezler kültürü. Her zaman haklılar. Her zaman doğrular. Ve işte televizyonda sürekli bunu gören sizler de tabii ki ne oluyor? İmam cemaat ilişkisi, alerji teşhisini kendisi koyduğu kediye alerjisi olan içerikte bir gıda takviyesini veren veteriner bile ilk tepki olarak gayri ihtiyari dedi biz zaten bunların içeriğine o kadar detaylı bakmayız ki dedi. Ben arkadaşlar o gün orayı yıktım.